Merhaba sevgili kardeşler. Öncelikle size kendimi tanıtayım. Ben Pastör Doğan. Sizlere bugün iyi bir haberde bulunmak istiyorum. Yani kısacası size bir müjde vermek istiyorum sevgili kardeşler. Biliyorsunuz ki Tanrı dünyayı yarattığı zaman ilk insan olan Adem'i de yarattı. Ve e, ona bir seçme hakkı verdi. İyi ve kötüyü bilme konusunda. Ve ona şöyle dedi. Bahçede bulunan yaşam ağacından yememesi konusunda onu uyardı. Diğer bütün ağaçların meyvesini tüketebilirsin. Lakin o Tanrı'nın sözüne itaat etmedi. Şeytanın ayartılmasıyla o yaşam ağacındaki meyveden yedi. Ve Tanrı'yla insanlık arasında ayrılık doğdu. Yani bunun sonucunda günah devreye girince Tanrı ile insanlık birbirinden ayrılmış oldu. Ve Tanrı o günden sonra insanlarla tekrar barışabilmesi için bir vaatte bulundu. Ve bu vaadi atamız İbrahim, Musa, Yeşaya ve bunun gibi birçok peygamber tanıklıkta bulundu. Ve bu tanıklıkta bulunan kurtarıcı sevgili kardeşler İsa Mesih'in kendisiydi. Ve Tanrı yeryüzüne İsa şeklinde beden alarak geldi. Ve bizim için kendini feda etti. Her kim onun çarmıhta akıtılan kanına ve benim günahlarım için ölüp dirildiğine iman ederse ölümden sonsuz yaşama geçmiş olur. Ve sevgili kardeşler, Tanrı ile arasında yeni bir ilişki başlar. Evet, ben bunu size kısaca ilan ediyorum ama bu konuda detaylı bilgi almak istiyorsanız buyurun gelin, videomuzun altında sayfalarımızı size bırakacağız, telefon numaramızı ve adresimizi belirteceğiz. Ee, buyurun gelin birlikte İncil çalışması yapalım ve İsa'nın senin için neler yaptığını öğrenmek ve araştırmak istiyorsan biz sana bu konuda yardımcı olacağız.